Soundcore Rave 3S, 200 Watt'lık ses çıkışıyla kalabalık ortamlarda dahi konser kalitesinde performans sağlıyor. Yapay zeka destekli vokal kaldırma teknolojisi herhangi bir şarkıyı tek dokunuşla karaoke parçasına çevirirken birlikte gelen kablosuz çift mikrofon sayesinde kristal netliğinde vokaller ve gerçek zamanlı ses ayarlarıyla sahne sizin oluyor. Karaoke modunun sunduğu esneklik sayesinde ister solo, ister düet, ister sahne performansı tadında bir grup eğlencesi yaşanabiliyor. Soundcore Rave 3S aynı zamanda tam anlamıyla bir party speaker. Ön paneldeki LED ışıklarla ritme uyum sağlayarak ortamı adeta bir festival alanına dönüştürüyor. IPX4 sertifikalı suya dayanıklı gövdesi sayesinde bahçede ya da havuz kenarında güvenle kullanılabilen Rave 3S, tek şarjla 12 saate varan pil ömrüyle kesintisiz müzik keyfi sunuyor. PowerIQ teknolojisiyle akıllı cihazları hızlıca şarj edebilmesi, entegre taşıma koluyla kolayca taşınabilmesi ve Soundcore uygulaması üzerinden kişiselleştirilebilen equalizer ve ışık efektleriyle kullanıcıya tam kontrol sağlaması, Rave 3S'i yalnızca bir hoparlör değil, müziği zamanın kalbine taşıyan, taşınabilir bir sahne haline getiriyor.